Günün en önemli maçı Eczacıbaşı Scandicci maçıydı. Çeyrek final ikinci maçında Eczacıbaşı Scandicci'yi tekrar 3-2 yenmeyi başardı. Biz ilk birinci sette çok hızlı girdik. Bayağı bir sayı farkı varken Scandicci bize yetişti. Burada sivrilen birinci sette Karol ve Washington'un orta oyuncularının bayağı başarılı, özellikle Washington çok başarılıydı. Bizde Gray biraz hücumda zayıf kaldı. Fakat 24-24 olduğumuzda Ferhat Akbaş'ın Boşkoviç'in yerine riskli servis attığı için Elif'i oyuna alması çok isabetliydi ve bize seti getirdi 27-25. Ben Elif'in sakat olduğunu düşünüyordum. Demek ki yani onun için oyuna girmediğini düşünüyordum. Tabii onu orada tekrardan oyunda görünce sevindim. İkinci sete bu sefer Scandicci çok hızlı girdi. Biz bir varlık gösteremedik çünkü iyi servis attılar, bizi bozdular ve bizde blok zafiyetimiz de vardı. Burada Simge'yi tebrik etmek istiyorum. Simge son maçlarda çok çok iyi oynuyor ve takımı toparlayan çok önemli toplar çıkarıyor. Gray'in yerine Voronkova'yı alması da isabetliydi ama yetmedi tabii ki. 25-20 kaybettik. 3. sette de bence Voronkova ile başlamalıydı. Yine daha üstünlük gösterdi. Zu çok çok sert smaçlara başladı. Tabii Maya'nın tecrübesi de burada var. Antropova'yı pek kullanmadı. Zaten istikrarsız bir oyuncu. Zaman zaman Herbots'un ortaya çıkması, az da olsa her atılan topu değerlendirmesi, özellikle orta adamlarının ve Washington'un çok önemli yerlerde çok önemli bloklar tuttuğunu ve yani çok büyük katkıda bulunduğuna inanıyorum. Ve böylece biz 25-18 3. sette verince bayağı ümitsizlendim açıkçası. Yani yazık gitti elden dedim. Fakat 4. sete Elif tamamıyla altı değişti esasında. Elif ve Voronkova ile başlaması, Gray'in bir nebze hatalarını örtecek duruma geldik diye düşünebiliyorum. Birdenbire takıma bir can geldi. Boşkoviç de canlandı.
Sanki Naz Boşkoviç'in paslarını bulamıyor. Bilemiyorum ama Elif gerçekten o kadar güzel bir top oynadı ki, takımı o kadar güzel oynattı ki karşı taraf abandone oldu diyebilirim. Blok, o Washington, Carol, o bloklar birdenbire yok oldu. Bu arada daha iyi servis atmaya başladık ve onların oyununu bozduk. Böylece 4. seti aldık ve tabii ki arkadan 5. sette iyi bir şekilde yani çok heyecanlanmadan, yani hep 2, 3, 4 sayı önde giderekten kazandık. Çok tebrik ediyorum. Bugün gerçekten bize büyük mutluluk yaşattılar her iki takım da. Tebrik ediyorum. Yarı finalde artık başarılar diliyorum. Buraya kadar gelmişken Türkiye'mizde olacak olan final maçlarında muhakkak bir Türk takımımızı göreceğiz. Yarın inşallah Vakıfbank maçını da izleyip yorumlarımızı göndereceğim size. İyi geceler.